Ya geniş geniş bir bak şu odaya. Kim var abi burada? Nasıl çıkacağız buradan? Buradan çıkıp da Leyla'yı nasıl kurtaracağız? Bizi kim kim kurtaracak buradan?
Ben tabii ki. Pardon. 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 Yanlış oldu. Tabii ki ben. Ee, pardon. Pardon bu e, karantina nerede acaba?
Az ileride sağda.
Ha. Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, kolay gelsin. Ben tabii.
Aa dede! Dede büyüksün be!
Gözün aydın.
S- Sen nasıl girdin buraya?
Bak hiç sormayın onu şimdi biz o Erdali'yi hazırlarken... Aslında onun adı Erdali olmayacaktı ki. Yani onun adı Aksakallı Dedenin mucizevi karışımı olacaktı. Da neyse işte onu karıştırmayalım. İşte o sırada biz o rezeneyi biraz fazla katmışız, o yüzden böyle kızardınız. Ben tam oturuyordum.
Ne anlatıyorsun ya? Dede bizim acelemiz var, Leyla'yı kurtarmamız lazım.
Araba hemen kapıda, fırla.
Vallahi hadi yürü yürü yürü.
Geç geç geç. Haydi bakalım. Hadi. Oğlum neyi biliyorsun? İçsene arabayı. Çalışmıyor ki araba.
Nasıl içsene ya? Baba Allah aşkına olmaz bu şekilde geç kalırız. Acelemiz var bizim ya.
Hakikaten İskender abi ya. Ya bugüne bugüne iş güç sahibi adamım ben. Bu yaştan sonra araba mı içeceğim sokaklarda? İlk günden geç kalırsam benim maaşımdan keserler. İlk günden işe geç kalınmaz.
İsmail seni var ya.
İsmail abi, İsmail abi tamam gel gel. İsmail abi gel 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 gel. Gel gel anladım ben meseleyi. Baba sen Kamil'i maçı yetiştirirsin, hadi gidin.
Ulan bir Kamil'in maçı eksikti. Hadi dede hadi. Hadi iç şunu. Bütün dünyayı kendi başıma mı kurtaracağım ben? Hadi.
Neydi o mahallenin adı? Nereye gidiyorduk? Saray Cedid miydi neydi?
Ha ha bas sen bas. Beş dakika oradayız.
Nasıl bas ya? Burası dümdüz gidiyor. Nereye sapacağız buradan?
Tamam işte buradan gittiği zaman tam göbeğine beş dakika oradayız.
Bu yol dümdüz gidiyor böyle. Nasıl gideceğiz Saray Cedid'e? Tabela yok mu?
Ya tamam işte bu yol Sahra Ciddi merkezine iner. Bas sen bas, soru sorma.
Bu da basmıyor ki ya.
Açıl açıl açıl. Açıl. Açıl sen de görmüyor musun?
Bas bas! Hastamız var.
Lütfen ses bir dinlemede. Bas bas bas.
Tamam tamam. Tamam.
Şimdi... Dur! Dur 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 dur. Dur. Kadın doğum yapıyor, yardım edin. Abicim bizim acelemiz var ama. Ne acelesi? Kadın doğum yapıyor.
Birader yetişmemiz lazım. Acelemiz var diyoruz.
Ne yapıyorsun orada?
Mantı açıyorum burada. Mantı açıyorum. Sorduğun soruya bak. Hasta tedavi ediyorum.
Ya niçin tedavi ediyorsun hastayı?
Mecnun bassana şu gazı oğlum.
Hastayı niçin tedavi ediyorsun abi?
Doğum mu yapacak kadın?
Allah Allah, bırak kadını. Bırak kadını.
Heh. Ablacığım şimdi bak sen dayan. Derin derin nefes al. Bana bak, bana bak, bana bak şimdi bak, bana bak. Bak. Heh. Hastaneye gideceğiz. Sen benim yaptığımı yap. Püf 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 püf. Sen öyle devam et, ben hemen geliyorum. Dur. Al. Bak. Bu da doğum setiymiş zaten vallahi burada da bak. Aa, doğum bohçası varmış burada. Bak bak bak. Gördün mü burada şey de varmış vallahi. Bu böyle yetişmeyecek. Sen suyu ısıt. Hangi suyu? Ne bileyim hangi suyu. Ebeler öyle diyor ya filmde, suyu ısıt diyorlar, sonra ne yapıyorlar bilmiyorum. Sıcak su olsa hallederdik işte. Mecnun sen de bastır oğlum gaza biraz. Bir, iki, üç. Hop! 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 Hop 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 hop. Ya bunun aslında aletinden var o. Böyle hani kodum o zıplatanlar var ya, ondan olsa hemen hallederdik bu işi. Ya Mecnun sen de bas şu gaza be kardeşim ya. Bu şeyden yok mudur bu ambulansta? Böyle hani burun böyle yapıyor ya böyle hop diye şeyden. Ondan bak bakayım orada bir yerde yok mudur ya? Yok yok bir şey kırık değildir o. Kırık olsa nasıl olur biliyor musun? Çocuk burada epey de duramaz yani. Böyle dokunsan ambulansı havaya kaldırır yani. Aa. Aa, kırık. E bu çocuğun ayağı kırık. İki tane tahtayla bir yumurta olsa bunu halledebilirdik ama yok. O olsa hemen yapıverirdik. Mecnun sen de bassın oğlum gaza Allah aşkına ya. Ya Mecnun sen de bassana şu gaza yavrum ya. Dur! Dur!
İn lan aşağı. İn aşağı. Tırnağı kırılmış diye ambulansa binmiş ya. Yürü. Yürü. Abicim Allah aşkına sen de önüne geleni doldurma şuraya. Acelemiz var diyoruz abi ya. Geç biraz sen kullan. Dağıldım ben içeride. Geç biraz sen kullan. Şiştim anasını satayım ya. Of. Sabahtan beri hasta taşı hasta bırak. Manyak oldum ya. Ha bak iyi. Oh. Oh. Sallamadan şunu.
Ne oluyor be?
Yok. Yok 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 bu iş böyle olmayacak. En iyisi sen şu Kamil'i götür maçına da ben de şuradan otobüse biner giderim.
Eh be dede, bu mudur yardım anlayışın? İyi gününde yanında ol, kötü gününde uza hemen. Bu mu?
Ben sana yardım edeceğim diye belim koptu burada be. Daha ne yapacağım?
Tamam dede, tamam. Tamam. Ben kendi işimi kendim görürüm, tamam.
Hadi. Hadi.
Yürü koçum be, yürü be.
Geldik işte. Ha işte geldik.
Ne burası mı?
Biraz geç kaldım ama inşallah kesmezler maaştan Mecnun. Gerçi üç bin lira maaş alıyorum. Kesseler ne olacak ki?
Ne maaşı abi ya? Ne diyorsun abi? Leyla'yı kurtarmaya gelmedik mi biz buraya?
Ne Leyla'sı oğlum? Ben işe geldim buraya. İşim var benim işim.
İş mi?
Evet. Sen o adresi hatırlıyorsundur. Halledersin meseleyi artık.
İşe mi geldin abi?
Evet.
Abi Leyla'yı kurtarmaya gelmedik mi? O kadar yol koş. Koyun, kasap, Allah kahretsin abi ya. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Yuh be abi. Yuh be abi. Hala maaş diyor ya. Yuh be abi.
Günaydın patron. Ya kusura bakma ben biraz geciktim. Başka bir elbise giymem gerekiyor mu iş için yoksa böyle iyi mi?
Kusura bakma arkadaşım, yerini başka birine aldık.
Ha? Yerime başka birini mi aldınız? Nasıl yerime başka birini aldınız ama nasıl yaparsınız böyle bir şeyi? Benim üç aylık ömrüm kaldı, ben ölüyorum. Ama siz dediniz bana yarın gel başla diye.
Dünkü seninle görüşmemizden sonra bu arkadaş geldi. Garibanın bir aylık ömrü kalmış. Haliyle onu aldık.
Bunun mu bir ömrü kalmış? Ha? Ya patron bunun mu bir ömrü kalmış ya? Keriz misiniz siz ya? Adama bak topaç gibi maşallah. Tosun gibi. Bir onun suratına bak, bir benim suratıma bak. Benim her tarafım kıpkırmızı oldu ya. Ya ama ya.
Necati hazırlan. Kamil'in geleceği yok. Sen oynuyorsun onun yerine.
Tamam hocam. Eh, hocam, <laughs> işte adamın getirdim. Al.
Bu adamın hali ne böyle be?
E, iyi hocam iyi. Bakma sen onun öyle göründüğüne. Aslan gibi, fişek gibi, fişek gibi.
Dalga mı geçiyorsun İskender? Ben bu adamı nasıl oynatayım böyle? Adam ölü gibi yatıyor yerde ya.
Hocam, sen bakma onun öyle göründüğüne. Dinle beni, oynat ya. Gizli golcü olur bu. Hoca be, çocukların işi yoksa yedeklerin şu benim arabaya bir el atabilirler mi?
Bakkal, bakkal dök o bütün karışımları. Hepsini dök. İçine rezeneyi fazla kaçırmışız. Her içen bir kızarıyor. Dök.
Evet. Sen zaten sonucu daha önce görmüşsün. <laughs> Evet. E, ben o zaman iki ekmek alayım. E, tamam o zaman fırından alayım ekmeği ben. Daha sıcak olur değil mi? Evet. Daha yumuşak. E, hadi hayırlı işler. <clears throat>
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Leyla!
Sağ ol.
Balım benim. Nar çiçeğim benim. Sana bir şey yapmadılar değil mi? İyisin değil mi? Bulaşık falan yıkatmadılar değil mi sana öyle şey?
Alo. E, efendim oğlunuz parayı getirdi.
Bir aksilik çıkmadı değil mi?
Yok hayır çıkmadı. Oğlunuz parayı getirdi. Biz de kızı serbest bıraktık.
Güzel. Böylece Metin'in bize borçları iyice çoğalmış oldu.
E, efe, efendim bir şey daha diyecektim de ben.
Ne diyecektim?
Ya şu ofisten kurtulsak şöyle kuytuda karanlık bir depo falan tutsak şu üst baş meselesini de halletsek. Hani boncuk atarla milleti korkutuyoruz. Millet zaten gülüyor halimize. Bir de anlarlarsa vallahi rezil olacağız. Alo. Alo.
Pardon, pardon. Leyla! Leyla! Çok merak ettim seni ya. İyi misin? Ya seninle konuşmam gereken şeyler var Leyla.
Zahmet etme sen boşuna, Arda her şeyi anlattı.
Ya Leyla'cığım babam böyle olacağını bilseydi bu mafyaya bulaşır mıydı Allah aşkına ya?
Babam. Baban yüzünden mi kaçırdılar beni?
E babam yüzünden tabii, ne o karşılıksız çek şey yüzünden. Bir dakika ya, bu Arda sana anlatmadı mı bunları? Sen ne anlattın abi buna?
Hasta olmadığını, bana yine yalan söylediğini anlattı, yetmez mi?
Ya o, onu da konuşmak için gelecektim ama biraz erken gelmeye çalıştım. Ama mümkün olmadı. Hastanede bizi bir odaya kapattılar.
Ya dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum. Yorgunum zaten.
Leyla ama lütfen beni bu dur...
Ya dinlemek istemiyorum dedi arkadaşım.
Yürü git! Lan!
Ya bırak lütfen ya.
Lan! Deliyim ben!
Bulaşma lütfen.
Ya bu şekilde kaldım burada ya! Ya bunu bana niye yapıyorsun ya? Neden yapıyorsun? Niye?